Sen tebrik etmeyecek misin beni? Şaşırdın değil mi? Ben de o kadar çok şey şaşırıyorum ki bu aralar. Ama galiba hayatta sürekli plan yapan insanlardan olmamak lazım. Çok içten söylüyorum sana bunu. Çünkü o planlar bir şekilde tutmuyor ya sonra. İnşallah kız olur. O kadar istemiştim ki bir kızım olmasını.
Ho! Ben uğraştım. Bak, tökmeden taşı, tökmeden taşı. Sonra oralara kadar yol oluyor. Fadik temizliyor hepsini ha.
Tamam benim hanım kahyam.
Kolay gelsin.
Sağ ol Sevda abla.
Kafayı çalıştır hadi. Yüklen, ortala hadi.
Züleyha. Züleyha.
Züleyha.
Sevda abla biraz yalnız kalabilir miyim?
Ama bak ben seni hiç iyi görmedim.
Biraz yalnız kalmak istiyorum.
Tabii canım. Yapabileceğim bir şey var mı Züleyha?
Yok.
Ta- tamam, nasıl istersen. Ben aşağıdayım. A- aklında olsun. Gelebilir miyim canım? Bak hiçbir şey söylemeyeceğim. Hiçbir şey, hiçbir şey söylemeyeceğim. Sadece bir tek şey söyleyeceğim. Omzum senin. İçinden nasıl geliyorsa, içinden nasıl geliyorsa kana kana ağla. Omzum senin Züleyha. Şu anda niçin ağlıyorsun bilmiyorum. Ağladığın her neyse geçecek. Seni ağlatan her neyse geçecek Züleyha. Bu dünyada sonsuza kadar süren hiçbir acı yok ki. Bu da geçecek. Sabret.